Evet sevgili boğalar, sizlerin bu akrep dolunayındaki e, enerjisi tamamen ilişkiler üzerine e, çalışıyor. İlişkilerde biraz kadın erkek ilişkileri, ortaklık ilişkileri, karşınıza aldığınız kişilerle bakın kriz içeren durumlar yaşayabilirsiniz. Bu süreç içinde geçmişte üstüne örttüğünüz, yarım kalmış ama tamamlanmamış ilişkiler gündeme oturabilir. Hani geri gidenlerin tekrar e, geri dönüşü olabilir hayatınıza. Fakat siz de ekstra olarak bu süreç içinde lütfen sağlığa dikkat ediniz. E, gece uykusuzlukları çünkü fazlasıyla yaşayabilirsiniz. Zihniniz çok geçmiş odaklı olabilir. Fakat çocukluktan getirdiğiniz bakın travmaları, yaraları ya da bu süreç içinde yaşayabileceğiniz e, ilişkilerdeki yeni farkındalıklarla aynı zamanda fazlasıyla da şifanıza ulaşacağınız bir dolunay. Evet, kriz, tutkular ön plana çıkar akrepin temasının, dolunayının olduğu yerde. Fakat unutmayın, içinde şifa da vardır. Lütfen şifanıza odaklanın. Eğer ki bir astrolojik danışmanlık almak isterseniz, psikolojik bir destek, danışmanlık almaya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız da bu süreci iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Hani bu süreç öyle de bir dolunay enerjisi ki tutulmaları da buraya eklersek adeta sizin kim dost kim düşmanı fark etme dönemindesiniz. Bunu size tutulma videosunda da bahsetmiştim. Hani adeta bu süreçte söyleme sırrını dostuna, dostun söyler dostunun dostuna, e, bu atasözünü gerçekten sindirerek anlayacağınız bir dönemde olabilirsiniz. Şanslı başlangıçları da beraberinde getirecektir. Adeta kendinizi çok daha fazlasıyla ön plana çıkarıp belki bugüne kadar verdiğiniz haklarınızın savunucusu olacaksınız. Krizler sizi çok ciddi anlamda ruhsal olarak büyütecek diye düşünüyorum. Sevgili boğa burçları, bakın kişisel olarak dış görünüşünüzde marjinal değişiklikler de yapabilirsiniz. Fakat toplum önü duruşta, kaderi planda çok ciddi bir formatla değişim getirecek güzel bir e, dolunay enerjisi olması dileğiyle en yüksek hayrınıza bu enerjiyi kullanmanızı diliyorum. Mutlu günler.